Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler ve hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve perşembe günü olsun inşallah diyorum. Bugünkü sohbet videomuzda sizlerle birlikte Galatasaray futbol takımımızın Arjantinli süper yıldız oyuncusu Mauro Emanuel Icardi'nin Galatasaray'daki ikinci dönemini, yani Trendyol 2023-2024 sezonu ilk 12 haftadaki genel performansını, atmış olduğu golleri sizlerle birlikte değerlendireceğiz, yorumlayacağız ve konuşacağız. Hatırlatmamızı yaparak öncelikli olarak videomuza devam edelim. Bu video yarın Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımda olacağını sizlere söylemiş olalım. Galatasaray futbol takımımızın Arjantinli süper yıldız oyuncusu Mauro Emanuel Icardi biliyorsunuz. Geçen sezon Galatasaray futbol takımımızda çok önemli ve değerli bir şampiyonluk yaşamıştı. Geçen sezon attığı 23 golle ligde yani sonradan açılmasına rağmen mükemmel bir performans sergilemiş ve Galatasaray'ın Bafetimbi Gomis'le birlikte, gerçi o kadroda yani hiçbir oyuncunun hakkını yiyemeyiz. Bütün oyuncular skora katkı sağlamıştı ama en belirleyici oyuncu tabii ki de Mauro Emanuel Icardi olmuştu. Atmış olduğu mükemmel goller vardı. Hani ben şunu net bir şekilde ifade edeyim. Ben geçen sezon o stadyumda, yani kendi stadyumumuzda, Nef Stadyumuydu geçen sezon Rams Park Stadyumu'nun adı. Nef Stadyumunda ben Galatasaray'ın maçını izledim. Ve ilk Aşkın Olayım şarkısı dillere pelesenk olacak. İlk Aşkın Olayım şarkısı Simge Sağın'ın o muhteşem şarkısını ilk kez sevgili izleyiciler Antalyaspor maçında dinlemek bana nasip oldu. Yeğenim Mehmet var ve abim Zübeyir abimle beraber gitmiştim. Hani oranın atmosferi bambaşka bir arena. Yani ister Şampiyonlar Ligi maçını izleyin, isterse de lig maçını izleyin. Gerçekten orası ayrı bir arena, ayrı bir atmosfer, bambaşka bir dünya. Yani Galatasaray'ın stadyumunda maç izlemek, kendi tuttuğunuz takımının stadyumuna gitmek, orada maç izlemek gerçekten büyük bir mutluluktu. Özellikle Icardi'nin golünden sonra o Icardi ile artık bağdaşlaşmış. Yani hep şarkı çalındığında Icardi'nin gollerini hatırlayacağımız Aşkın Olayım şarkısında ilk kez dinlemek bana nasip oldu. Yani o yönden de çok şanslı hissediyorum kendimi. Şahsen bunu da net bir şekilde ifade edebilirim. Ki geçen sezon Mauro Emanuel Icardi derbilerde gol attı. Muazzam bir performans sergiledi. Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye, Trabzonspor'a, Anadolu kulüplerine. Yani her maçta büyüleyici işler yaptı Galatasaray'ın şampiyonluğunda ilk dönemde, hani geçen sezonun başlarında, yani Bafetimbi Gomis sahne aldığı zaman Mauro Icardi yoktu. Mauro Icardi ilk 8 haftada neredeyse Galatasaray'ın maçlarında Mauro Icardi'yi izleyememiştik. İlk kez Corendon Alanyaspor maçında izledik ve ilk golünü de Corendon Alanyaspor maçında atmıştı Mauro Emanuel Icardi. Ardından yani çok önemli ve değerli goller attı. Kritik maçlarda kritik goller attı. Ve Galatasaray'ın şampiyonluğunda çok önemli ve büyük bir rol oynadığını söyleyebiliriz. Diğer bir yandan yaz ayında hep şunu konuştuk. Acaba Mauro Emanuel Icardi Galatasaray'a ikinci kez gelir mi? Çünkü öyle bir performans sergiledi ki Avrupa kulüpleri sıraya girdi Mauro Icardi için. Özellikle Avrupa kulüpleri demişken Suudi Arabistan'ı söylemeden olmaz. Suudi Arabistan Mauro Icardi'ye reddedemeyeceği bir teklif gönderdi ama o parayı değil aslında bir oyuncu normalde profesyonel bir oyuncu şöyle bakar olaya. Ya der ki ben Galatasaray'dan 20 milyon diyelim atıyorum 10 milyon euro alıyorum. Ardından bana Arabistan Ligi'nden 30 milyon euro veriyor. Arada 20 milyon euro fark var. Adam bu işe duygusallığa bakmaz diyebilir ki profesyonel olarak şunu düşünür. Galatasaray'ın 10 milyon euro vereceği yerde ben 30 milyon euro oynayacağım. 30 milyon euro daha büyük bir para, daha iyi bir para. Hani Mauro Icardi bunu tercih edebilirdi. Ama Mauro Icardi burada görmüş olduğu Galatasaray taraftarının dan sevgisi, ardından tribünlerle olan iletişimi, Galatasaray'la kurmuş olduğu muhteşem bağ, yani her yönüyle Mauro Icardi geçen sezona damga vurmuştu. Aynı şekilde bu sezona da ilk 9 hafta itibariyle damgasını vurduğunu söyleyebiliriz. Sadece bu sezon ligde gol atmadı. Şampiyonlar Ligi maçlarında, Şampiyonlar Ligi eleme maçlarında da gol attı Mauro Emanuel Icardi. Yani nerede Galatasaray'ın ihtiyacı var, orada Mauro Icardi var. Yani hakikaten bir oyuncudan daha fazlası Mauro Emanuel Icardi. Bir golcüden, bir futbolcudan daha fazlası. Her türlü yeteneği var. İşte kızıyla ders çalışıyor, ardından ailesiyle basketbol oynuyor, spor yapıyor. Ardından kızına işte matematik çalıştırıyor. Sonra kendi evinde gitar çalıyor, Aşkın Olayım'ı söylüyor. Yani Mauro Icardi'de sadece golcülük yeteneği yok. Ayrıca bütün yeteneklerini sergileyebilen çok nadir yıldız isimlerden bir tanesi Mauro Emanuel Icardi. İlk 9 haftada inanılmaz goller attı. Hani Beşiktaş maçında duble yaptı. Trabzonspor maçında duble yaptı. Gaziantep maçında duble yaptı. 3 maçta zaten 6 gole direkt imza atan bir Mauro Emanuel Icardi var. Samsunspor'a attı, Başakşehir'e attı. Yani bakıldığı zaman Antalyaspor'a attı.
Yani çok önemli değerli maçlarda değerli gollere imza attı Mauro Emanuel Icardi. Yani her yönüyle gerçekten saygıyı hak eden çok profesyonel bir oyuncu. Bu sezon gol krallığında zirvede yer alıyor. Edin Dzeko ve Mehmet Thiam'la birlikte 10 golle Mauro Emanuel Icardi daha ilk 9 haftadan 10 gole ulaşmıştı ama maalesef son 4 mücadelede Beşiktaş derbisinde özellikle Beşiktaş derbisinde almış olduğu darbeden dolayı iyi bir performans sergileyemedi daha sonraki maçlarda. Bayern Münih maçında daha iyiydi aslında. Sakat olarak oynadığı ilk mücadelede Bayern Münih maçında elinden gelenin en iyisini yaptı. Kafa vuruşları var. Çok net kafa vuruşları var atamadığı. Ardından karşı karşıya kaçırdığı iki tane net pozisyonu var. Yani 5 tane Bayern Münih maçında net pozisyona giren ve bu pozisyonlardan birinde de muhteşem Bayern Münih gibi dünyanın en iyi takımlarından bir tanesi olan takıma karşı sen kendi evinde Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsun ve Panelka'dan penaltı golü atıyorsun. Yani bu gerçekten soğukkanlılık isteyen, beceri isteyen, takımın 1-0 yenik durumda sana ihtiyacı var ve sen öyle bir penaltı atışı kullanıyorsun ki Manchester maçında öyle bir sana avantaj gelmiş ki penaltıda sen bu penaltıyı kaçırdıktan sonra 3 dakika sonra gol atıyorsun. Sonra diğer maçta yine penaltı oluyor. Yine yürekler ağza geliyor işte Icardi aman ne olursun kaçırma diye Galatasaray taraftarının içinden yalvardığını kesinlikle tahmin edebiliyorum. Tahmin etmek zor bir şey değil. Ama yani Bayern Münih'e karşı Panelka penaltısı atıyorsun. Manchester United maçında 3 kişiyi peşine takıyorsun. 3 kişiyle dalga geçer gibi kaleci onu almayan muhteşem bir aşırttırma golü atıyorsun. Yani Molde maçında muhteşem bir voley golü atıyorsun Yunus Akgün'ün asistinde. Tek de muhteşem vuruyorsun. Olimpik Ljubljana maçında harika bir voley golü. Yani Mauro Icardi gerçekten hani kafa vuruşlarıyla zaten usta bir isim. Hani Trabzonspor'a atmış olduğu ikinci gol muazzam goldü. Hani kafa vuruşuyla attığı gol. Ardından Antalyaspor'a attığı gol var. Yani bu sezon Mauro Icardi gerçekten hani son 4 haftaya çıkarıyorum. Yani gol atamadığı son 4 maç var. Onun haricinde yani ilk 9 haftada özellikle son 4 maçını çıkardığımızda Mauro Icardi'nin performansına baktığımızda muazzam bir performans. Ta ki bu performansın düşüşünün sebebi nedir? Düşüşünün sebebi biliyorsunuz Rachid Ghezzal'la Beşiktaş derbisinde Rams Park'ta oynanan maçta girmiş olduğu pozisyonda, yani penaltı beklediğimiz pozisyonda Rachid Ghezzal'ın ayak tendonuna, yani Mauro Icardi'nin ayak tendonuna böyle basması ve bu basmadan dolayı da ayağında bir ödem ve ayağındaki almış olduğu darbeden dolayı son 4 maçtır istediği performansı sergileyemiyor. Yani şunu da diyebiliriz, sergileyemiyor diyoruz ama Mauro Icardi Galatasaray'ın attığı gollerin içerisinde yer alan bir oyuncu. Tamam, Rizespor'a gol atamadı, Kasımpaşa'ya gol atamadı, Bayern Münih son maçında gol atamadı. Hatay maçı belki de en Mauro Icardi'nin en istemeyeceği, en kötü oynadığı, yani kendisinden bile bu kadar kötü bir performans beklemeyeceği bir maçtı, kabul ediyorum. Ama gollerin içerisinde hep yer alan, istekli, arzulu, özellikle Kasımpaşa maçında Wilfried Zaha'nın ikinci golünde Kerem'e topukla asist yapan, ceza sahası içinde Kerem'i pozisyonu sokan ve savunmayı darmaduman eden bir o topuk hareketinden sonra Zaha'nın boşta kalan topu ağlara göndermesi. Yani Mauro Icardi aslında pozisyonların içerisinde yer alan bir oyuncu. Şunu diyebiliriz, son mücadelede kaptırdığı toptan dolayı Galatasaray gol yedi. Bunu kabul ediyorum. Mauro Icardi belki Hatay maçında oynamayabilirdi. Yani çünkü neden? Ama işte böyle bir oyuncuyu da dinlendirmek çok zor. Oynamak istiyor, fedakarlık yapıyor. Yani bunu da es geçmeyelim. Yani biz şu anda Aboubakar mesela Beşiktaş'ta kriz haline geldi şu anda. Neden? İşte alacakları konuşuluyor. Beşiktaş kulübü açıklama yapıyor. İşte alacaklarından dolayı değil, sakat olduğundan dolayı oynamıyor diyor. Burak Yılmaz alacaklarından dolayı, ödeme yapılmadığından dolayı oynamadığını söylüyor. Yani Beşiktaş içinde böyle bir Aboubakar krizi, forvet krizi varken Galatasaray'da Icardi'nin sakat sakat oynaması da yani örnektir. Yani gerçekten ben hayatımda bu kadar fedakarlık yapan bir Galatasaray'da zaten bir Fernando Muslera var ki yani dillere destan 12 yıldır muhteşem başarılar, 6 kupa, toplamda Süper Kupa ile birlikte 15 kupa kazanmış 12 yılda. Bayern Münih maçlarında oynamış, Barcelona maçı oynamış, Real Madrid'de oynamış. Yani bütün dünya devleriyle Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden Galatasaray'ımızın kalesini korumuş. Yani ne diyeyim ya, gerçekten hani öyle bir duruma bizleri getiriyor ki Mauro Icardi'nin ve Muslera'nın performansı. Hani atanla tutanınız iyi olacak derler ya. Son mücadelede kaybetmemizin sebebi buydu. Atanımız iyi değildi. Hani Mauro Icardi'nin sakatlığından dolayı istediği performansı sergileyememesi ve son oynanan Bayern Münih maçında, Şampiyonlar Ligi maçındaki eforu Onun da yorgunluğu vardı, kabul ediyorum. İlk 15 bu milli takım arası ona da iyi gelecektir muhakkak. Bakıldığı zaman Fernando Muslera'nın da aynı şekilde Kasımpaşa maçında almış olduğu eline bir darbe var. Ona rağmen fedakarlık yapıp Bayern Münih maçına çıktı. Bayern Münih'e karşı iyi oynadı. Önemli kurtarışlar yaptı ama maalesef skor anlamında yine yenildik. Tartışmalı pozisyonların olduğu Lucas Torreira'nın aynı Gomis'in Barcelona Nou Camp'ta iptal edilen golü gibi maalesef yine Lucas Torreira'nın Allianz Arena'da atmış olduğu gol çok ince bir yarı otomatik VAR sisteminde kol uzvunun Mauro Icardi'nin pozisyon öncesinde, yani gol öncesindeki pozisyonda elinin biraz daha rakip oyuncu Upamecano'nun Bayern Münih stoperinin önünde olmasından dolayı gol iptal edilmişti ki Alphonso Davies'e de çıkmayan bir kırmızı kart vardı. Yani ve şunu da söyleyelim bu arada, hani Mauro Icardi kötü oynuyor dedik ama Mauro Icardi'nin son mücadelede son dakikada ayağına bir basma pozisyonu var. Yani rakip oyuncu ceza sahası içinde hani tamam Atakaş Hatayspor'u tebrik edelim. Volkan Demirel Galatasaray'ı iyi analiz etmiş. Galatasaray ilk mağlubiyetini aldı ama o pozisyondan nasıl VAR'a gidilmez? Yani hadi tamam Barış Alper'in pozisyonunu görmedin. Ya senin önünde olan bir pozisyona sen nasıl gitmiyorsun? Ya Mauro Icardi'nin ayağına basıyor adam. Belki o penaltıyı verse Mauro Icardi gol atacak ve Galatasaray berabere ayrıldıktan sonra bu haftayı lider tamamlayacaktı. Yani tamam biz yenildik, iyi oynamadık, bunları kabul ediyorum. Ama hakemler de artık bir an önce kendine gelsin ya. Her sezon biz hakem konuşmaktan, hakem yorumlamaktan bıktık o sandık yani. Hakikaten Mauro Icardi'yi Beşiktaş maçında sakatlayan Raşit Ghezzal'a verilmeyen penaltılarımız vardı. Halil Umut Meler göremedi. Raşit Ghezzal'ı oyundan atamadı. O pozisyonda Icardi sakatlandı. Yani ondan sonra zaten adam kendine gelemedi. Yani adama öyle bir demek ki yani bizim içimizde de bir İrlandalılar var kesinlikle. Yani Mauro Icardi'yi sevenler kadar Mauro Icardi düşmanı olan insanlar da var ki adamı herhalde beddua ettiler ki bu bedduaları da tuttu. 4 maçtır gol atamıyor adam. Sakatlığından dolayı gol atamıyor ama ben milli aradan sonra Corendon Alanyaspor maçında gol atacağını düşünüyorum. Şu anda 45 maçta Mauro Icardi 35 gol, 10 asist mi? 35 gol 10 asist olması lazım. Şampiyonlar Ligi'nde 5 gol 1 asist. Ligde 10 gol 1 asist. Toplamda bu sezon, yani geçen sezon ile birlikte bu sezonun toplamında Mauro Icardi 45 maça çıkmış. 45 maçta 35 gol 10 asist.
Yani daha ne diyeyim ya, gerçekten muazzam bir performans. Son 3 mücadelede de gol atsaydı Mauro Icardi bu performansın daha da üzerine geçecekti ama nasip değilmiş diyelim. Ve videomuzu tamamlayalım. Bu videoyu özetleyecek olursak Galatasaray futbol takımımızın Arjantinli süper yıldız oyuncusu Mauro Emanuel Icardi'nin ikinci Galatasaray döneminde 2023-2024 Trendyol sezonu ilk 12 haftasını milli ara döneminde sizlerle birlikte atmış olduğu golleri, genel performansını, son maçlardaki verimsiz futbolunun neden böyle futbol oynadığını da ayrıca değerlendirmiş olduk. Mauro Icardi'nin performanslarını ve gollerini yorumladık. Performansını değerlendirdik, konuştuk. Böyle güzel ve özel 2023-2024 sezonu Galatasaray futbol takımımızın 9 numaralı yıldız oyuncumuz, artık 99 değil 9 numara giyiyor. Mauro Emanuel Icardi'ye özel sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Galatasaray futbol takımımızın Mauro Emanuel Icardi süper yıldız oyuncusu, Arjantinli yıldız oyuncumuza özel, Mauro Icardi'ye özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler ve hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir perşembe günü olmasını temenni ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.